Evet, merhaba sevgili çocuklar. Ee, efendim bugünkü konumuzda ne işleyeceğiz? İlk önce Bohr atom modeliyle e, modern atom teorileri neden e, doğmuştur? Yani bunun ikisinin arasındaki fark nedir? Bunları e, göreceğiz. Daha sonra e, modern atom teorisinden sonra atomların e, orbitalleri var. Bu orbitallere elektronlar nasıl doğrulur? Kaç çeşit orbital türü vardır? Alt orbitaller nedir? Baş kuantum sayısıyla efendim açısal kuantum sayısını bulmayınca bunların sıralamasını da pek iyi bilemeyiz. Bunu da öğreneceğiz, göreceğiz şimdi. Hadi bakalım, kolay gelsin hepimize. Yazılıdan önce bunları bilmemiz gerek.
Belirli enerji seviyelerine sahip olabilir. Yani bunlar çizgisel bir çekirdeğin etrafında dönüyor değil mi? Bu enerji seviyelerindeki elektronlar kararlı yapıdadır ve elektromanyetik ışıma yapmazlar. Bu enerji seviyeleri bir, iki, üç, dört, beş gibi tam sayılarla veya işte efendime söyleyeyim K, L, M, N gibi harflerle gösterilir. Evet sevgili çocuklar, hemen devam ediyoruz. Atom enerji alırsa ki alabilir, absorbe yani enerjiyi absorbe ederse elektron bir üst katmana geçer. Buna uyarılmış atom denir. Uyarılmış atom kesinlikle iyon değildir. Yani artı veya eksi yük değil, oluşmaz. Nötrlerdir. Elektron aldığı enerjiyi yayar, eski haline geri dönebilir. Boya, bu olaya da ne denir? Emisyon. Yani aldığı enerjiyi ışık olarak yaymasına da emisyon denir. Bohr atom modelinin günümüzdeki eksikliği neydi? Atom spektrumu incelediğinde bazı çizgilerin diğerlerinden daha parlak oluşunun sebebini açıklayamadı. Çok elektronlu atomlarda, yörüngelerde bulunan orbitallerin enerjileri farklı olduğunda bu modelin uygulanması mümkün değildir. Yani kime göre yapmıştı? Hidrojen, işte e, lityumun e, artı iki halinde bir elektron kalıyor ya da helyumun artı üç halinde yine bir elektronu kalıyor. Tek elektronlu atomlara göre yapmıştı. Ama bir sürü elektronu yüz iki diyelim, Lawrence yüz iki tane e, elektronu var. Ne yapacağız o zaman? Demek ki geçersiz kalıyormuş bu. Bohr atom modelinde bahsedilen dairesel yörünge ifadesi elektronların yeri ve hızı aynı anda belirlenemeyeceğinden yetersiz kalmıştır. Kimdi bu? Heisenberg. Heisenberg yani bunu söylemişti. Ee, Bohr atom modelinde nötron yoktur. Nötronlar e, bildiğiniz gibi bin dokuz yüz otuz iki yılında James Chadwick tarafından keşfedilmişti. Yani Rutherford'un öğrencisi.
Modern atom modeli ve orbital kavramına şöyle bir bakalım. Heisenberg belgisi ilkesine göre Bohr atom modelinin kabul edildiği gibi elektronların çekirdek etrafında dairesel yörüngelerde döndüğünü ispatlaya, ispatlanamaz. Ancak elektronların çekirdek etrafında bulunma olasılığının olduğu bölgelerden bahsedilebilir. Yani atomda elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bu bölgelere orbital elektron bulutu denir. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Erwin Schrödinger elektronun kütleyle ifade edilen tanecik davranışını ve dalga fonksiyonu ile ifade edilen dalga davranışını birleştirerek bir denklem geliştirmiştir. Bu denklemle elektronun bulunma ihtimali yüksek olduğu bölgeler ortaya çıkmıştır. Evet, burada e, e, şimdi arkadaşlarımız, Mehdi arkadaşımız olsun, diğer kimyacı arkadaşlarından da e, kaynaklarında yararlanıyoruz. Onların emeklerine çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki Milli Eğitim Bakanı'nın kitabında biraz sonra yayın, e, yararlanacağız. Onlara da çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz de elimizde geldiğince bazı yerlerde işte notlar, şunlar, bunlar anlatım bu şekilde ne yararlıysa onu getirmeye çalışıyoruz. Efendim, yörünge ile orbital kavramlar arasında ne fark vardır? Elektronlar Bohr atom modeline göre yörüngelerde, modern atom modeline göre orbitallerde bulunur. Yörünge neydi? Şekli daireseldi. Elektron izlediği varsayılan yoldur. Her yörünge bir enerji seviyesiyle temsil edilir. Her yörüngede belirli enerji sayıda elektron bulunur. Elektron düzlemsel hareketini temsil eder. Orbitallere bir bakalım, neymiş bu orbital? Farklı şekillerde bulunurlar. Göreceğiz, S küreseldir. Değil mi? P loblardan oluşmuştur. D kütüklerden oluşmuştur. Değişik değişik var yani. Elektronun bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgeler orbitaller vardı değil mi? Enerji düzeylerinde farklı orbitaller bulunabilir. Aynı enerji düzeyinde farklı orbital var. Bir orbital en fazla iki elektron bulundurur. Elektron üç boyutlu hareketini gösterir. Yani elektron öyle çizgisel değilmiş. üç boyutlu hareketler yapıyormuş. Evet sevgili çocuklar, bunları bilirsek baş kuantum sayısını ve açısal momentum kuantum sayısını bilirsek orbital türlerini de bileceğiz. Evet, bu yeni maarif modelindeki kitabımızda bir eksiklik bence buraya verilmesi gerekiyordu. Çünkü çocuk şu baş kuantum sayısına baş kat sayısı deriz ya. Sevgili çocuklar, baş kat sayısı eğer bir ise biz bunu ne harfiyle gösteriyorduk? İşte ne eşittir? bir. Birinci enerji seviyesinde sadece S vardı. Biraz sonra göstereceğiz. Efendim orbital türü eğer el yazısıyla L, bakın el yazısıyla L. Bu sıfırsa S'yi gösterir. Bakın sıfırsa neyi gösteriyor? S. Eğer L bir ise P orbitali, iki ise D. Bakın L iki ise D. L efendim üç ise F orbitalini gösterir. Ha biz biraz sonra göreceğiz bu nalanı. Eğer bir e, orbitalin enerjisini bilmemizi istiyorsak şu nalandan yararlanacağız. Nalan neydi sevgili çocuklar? Baş katsayısı. Buna ne diyoruz? Baş kuantum sayısı. Biz baş katsayısı diyoruz. Bu da orbital türü. El yazısındaki L de nedir? Orbital türü. Mesela üç S ile üç P'nin enerjisini karşılaştıralım. üç neydi? Baş katsayısı. E, S'in bakın sıfırdı. L'si el yazısındaki L'si sıfır. üç sıfır da üçtür. P'ye bakalım. üç. Baş katsayısı üç. L'si kaç? bir. üç, bir daha dört. Ha, öyleyse üç P daha enerjilidir kimden? üç S'den. Evet. Ya da tersini de yazabiliriz. üç S enerjisi küçüktür üç P'den. Evet. Yani bunu baş katsayısıyla e, orbital türünü gösteren harfi bilirsek bunu da çözmüş oluruz. Sevgili çocuklar, şimdi devam edelim. Geliyoruz. Baş kuantum sayısı böyle de. Orbital türlerine bakalım. İşte S küreseldir. P lobları var. Bakın P'de P X, P Y, P Z. Demek ki üç tane alt orbitali var. Z'nin beş tane var. bir, pardon D'nin bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane orbital vardır. Hemen şurada kısaca yazmışım. S orbitalleri küreseldir. Uzayda yönlenemez. Yani koordinatı yoktur. Şu koordinatlar var ya, bak onlar yoktur. Başındaki katsayısı arttıkça hacmi de artar. Yani iki S'nin iki büyüklükte ise üç S üç büyüklükte gibi. Evet. P orbitalleri loblardan oluşur. Uzayda P X, P Y ve P Z. Yani üçün üç P diyelim. üç P'de bakın şöyle yazalım. iki P yazalım. iki P. Bu iki P'nin P X, P Y, P Z yani üç tane orbital yuvarlak kare şeklinde gösterebilirler. üç tane orbitale varmış. Tamam.
Ee, D orbitallerinin beş tanemiş. Aa, bakın D orbitalini gördüğün zaman bir, iki, üç, dört, beş tane orbital. Her orbital iki elektron alırsa o zaman D en fazla on tane elektron almış olabilir. P altı tane, çünkü üç tane var ya orbital. Bakın bir, iki, üç tane var. E, F'ye bakalım. F yedi tane alır diyor. Bak burada Galip hocanız yazmış yedi tane diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. E, her bir orbital iki tane alırsa iki, dört, altı, on dört eder. Allah Allah. Demek ki F de on dörtmüş. Hocam S'in yok. Tamam, S'i de yazarız. Bakın S. S'in bir tane orbitali var. Öyleyse en fazla iki elektron alabiliriz. S iki tane, P altı tane, D on tane, F on dört tane en fazla. Bu elektronları alabilirler sevgili çocuklar. Evet. Bu bunlardan ibaretti. Şimdi efendim e, biz evet e, şurada evet elektron dizilimlerine bir bakalım. İşte bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, üç D şeklinde gider sevgili çocuklar bu. Ee, şimdi bu elektron dizilimlerinde bilmemiz için önce Aufbau ilkesi, Hund kuralı, Pauli ilkesi nedir? Ona bakalım bakalım. Şimdi Aufbau ilkesi ne diyor? Elektronlar orbitallere yerleşirken önce en düşük enerjili orbitali tercih ederler. Daha sonra yüksek enerji, ya tercih ederlerse ya ben yukarıda tercih ediyorum. Yok, bu mecbur tercih. Yerleşirler yani. Burada tercih dediğimiz bir S'ye gelir yerleşkesini bir S'de bulur. Eğer bu bir S bitmeden iki S'ye geçmezler. Daha sonra iki P altıya geçerler. P altı tane elektron aldıktan sonra üç S'ye geçerler. Tabii ki burada P'nin üç tane orbital var sevgili çocuklar. Onu biraz sonra da göreceğiz. Ee, tamam. Bunlar yani orbitallerinde enerji artışı bu şekildedir. Bakın sağa doğru gittikçe artar. Yani şu katsayılar arttıkça gidiyor. dört S ile üç D'yi de kıyaslarsan hangisi daha yüksek enerjidir? Hemen yap. Sen yap. Sen yap. dördün N'si baş katsayısı kaç? dört. S'i, L'si de sıfırdı. Artı sıfır ne yapar? dört yapar. Tamam. Tamam. D'ye bakalım. D. Baş katsayısı kaç? üç.
D yani L, L yazısına L yazmıştık ya, L'si eşittir ikidir. E, iki ise o zaman ne yapar sevgili çocuklar? beş, enerjisi beştir. O yüzden bakın hocam bunun katsayısı üç ama neden bunda? O zaman bu hemen Nalan'ı çağırsın. Nalan da bulur. Tamam. Sevgili çocuklar bundan ibaretti. Gidelim, gidelim. Hund e, kuralı. Elektronlar eş enerjili orbitallere yerleşirken önce boş orbitallere aynı spinli, yani aynı doğrultuda. Çocuklar yönü aynı. Aynı spinli olacak şekilde birer birer, sonra kalan elektronlar bu orbitallere ters yönlü, spin demek yön, yönlü olarak yerleşir. Şimdi diyelim ki P üç ile sonlanmış bizim elektron e, konfigürasyonumuz. iki P üç ile diyelim sonlanmış. P üç, o zaman bunlar eş enerjiliydi. Yani P'nin kaç tane vardı sevgili çocuklar? üç tane vardı. Yani P'nin bir, iki, üç. P üçte sonlanmış diyelim. Bakın birer birer dolar. Birer birer. Yani gelip de önce buna iki tane dolsun sonra ona gelsin. İşte buradaki kırmızı çarpıyı yediği gibi. Önce buraya iki tane girsin, e sonra buraya kalana bir tane. Hayır. İlk önce birer birer dolar. Sonra varsa bir daha dolmaya başlar. Mesela burada P dört olduğunu düşünelim. P bir, iki, üç. Bakın hepsinin doğrultusu aynı. Aşağıya bakıyor. Ama bunu iki tane olacağı için bu buraya gel. Hocam bu buraya da yazıl yazılırdı. Eş enerji çünkü bunlar. Bakın P'nin üç tane orbital var. Eş enerjilidir. Bu yazılabilir. P iki olsaydı hocam bu buraya da yazılabilir. Burası boş kalmış. Bunlar eş enerjili. Buraya da yazılabilir. Buraya da yazılabilir. Burada yazılır. Bakın bu ortadaki boş kalmış. Niye? E ya bunun enerji seviyesi aynı. Diyelim ki üçüncü enerji seviyesi. üç P X de aynı. üç P Y de aynı. üç P Z de aynı. Evet. Pauli ilkesi de çocuklar bir bakın bir atom elektronu şurada şu orbital. Bu orbitalde elektronlar birisi yukarıya bakarken birisi aşağı bakacak. Yani zıt spinli olacak. İşte bu Pauli ilkesi, dışlama ilkesi. Tamam. Bakın böyle geldik. Diyelim ki üç P X, P, P, Z'yi yazıyoruz. E geldik böyle böyle yazdık. Biz bunda yukarı. Hayır, yukarı olmaz, aşağı yazacağız. Aşağıya bir tanesini aşağı. Bu da olur, bu da olur, fark etmez. Birisini aşağı doğru bakarsak yaz, yazmış olsaydık bunu biraz küçük alalım. Şurada çizelim. Doğrusunu biz çizelim. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Sevgili çocuklar bakın bu yukarıya bakıyor. Bu yukarıya bakıyor. Bu yukarıya bakarken yanındaki aşağıya bakması gerekiyordu. İşte bu doğrusudur. Pauli ilkesinde böyle olacak. Yani bir orbitaldeki elektronların ikisi de aynı yöne bakamaz. Bu aşağı bakacak. Şu neymiş? Aşağı doğru bakarsa doğru olur idi sevgili çocuklar. Evet, bunu silelim. Gelelim şimdi atomların, şey, sevgili çocuklar, atomların ve iyonların elektron dizilimlerini sonra e, artı yüklü iyonların yani sonra yaparız. Şimdi biz nötraldeyken yapalım. Ne diyorduk sevgili çocuklar? S'ler sadece iki tane elektron alabilir. E, bir P niye yok hocam? E, birinci enerji seviyesinde P yok evladım. Ondan. Yani bunlar enerji katmanına göre birinci enerji seviyesinde sadece S var. Her katmanda S ile başlar. Bakın ikinci enerji seviyesi olursa yine S ile başlıyor. Daha sonra bu sefer P geliyor. Neden? Buna P beş yazmış. Çünkü bir S iki, iki S iki, S'lerden fazla iki tane alıyordu. E iki, iki daha dört. dokuza çıkarsak beş kaldı. Bakın iki P beş. Ha hocam anladım. Heh, anladıysan iyi. Mesela oksijen sekiz. bir S iki, iki S iki saydık iki, iki daha dört. sekizde çıkardık. Kaç tane almış? dört. O zaman dört yazabiliyoruz. Hocam hani P altı tane alıyordu. E çocuğum, evladım. P biraz sonra bak göreceğiz, altı tane alacağız. P altı varsa yoksa nasıl tepesine yazacaksın? Olmaz. Mesela kalsiyum dedim ya, iyonları sonra yazacağız sevgili çocuklar. İyonları sonra yapalım. bir S iki sırada ne var? iki S, iki S iki, iki P altı. Bakın S, S, P. Say say parayı say. Sayalım bakalım. P altı tabi Sakıp Sabancı da vardı bunun içinde. Say say parayı say, Sakıp Sabancı parayı daha da say. Evet. Ee, iki P altı. Bak şimdi burada iki P altı neden var? Niye? yirmi ya yirmi. P altı tane aldı. üç S iki. Yine bakın her yeni kat e, enerji seviyesi S ile başlıyor yine. S orbitalıyla. üç S, üç P altı, dört S iki. Gördünüz mü? P altı tane aldı. E ne yaptı bu? yirmi. Bir saydım. E S zaten iki tane alıyor. Ha, bir tane kalmış olsaydı ben bir tane yazacaktım.
Evet. Mesela skandiyuma da bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, bir sayıyorum bakıyorum on, on değil mi? Şurası on sekiz etti. Bakın şuraya kadar on, on iki, on sekiz, dört S iki yirmi. E dört S'den sonra hani hocam dört P G? Hayır. Kim demiş? üç D gelir. dört S'den sonra üç D gelir. Oysa bu on tane aldıktan sonra dört P gelir. Yani bu on tane kadar yolu var. Ondan sonra dört P gelir sevgili çocuklar. Evet. Bu şimdilik e, iyonluyu sonra göstereceğiz. Şimdilik bu kadar. Evet, bir de e, bizim M E P'teki e, Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki kitabımızda acaba ne var? Ona bir bakalım. Mehdi arkadaşımıza ve diğer kimyacı arkadaşımıza teşekkür ettikten sonra bir de şuna bakalım. Bakalım. Evet. Şimdi gel gel. Bu da gelsin. Bakalım yan yana. Şimdi soldakini soru olarak alıyorduk. Sağdakini de bu şekilde alıyorduk. Evet. bir sekiz etkinliğimizde başlayalım. Aa, ikisi de çözümü mü gelmiş? Evet. İkisi de çözümü gelmiş. O zaman şunu açalım bakalım. Gel. Şunu sen sola gel. Solda sorun olsun. Ee, sağda cevabın olsun. Evet sevgili çocuklar, e, gelelim. Bakın şu baş katsayısı boş orbitallerde böyle gösteriyorduk. Hatırlarsanız. Ee, bu şekilde. Bunlar yarı dolu orbitaller. Bu tam dolu orbital. Zaten bir orbital en fazla iki elektron alabiliyor idi. Evet. Şimdi Aufbau ilkesini işte burada da biraz gösterelim. Aufbau ilkesine uyar. Aufbau ilkesine uymaz. bir S sıfır, bir S bir. Yani böyle bir şey olmaz. Ee, mutlaka burada elektron varsa buraya niye olsun? Şimdi buraya gelip uyar ama bu uymaz. Niye? İkisi de bir S iki dolmadan iki S ikiye geçmez. Onu zaten göstermiştik Aufbau ilkesini. Evet, evet, evet. Şimdi Burada bakalım enerji seviyesindeki bu artış farklı, e, niye böyle olmuş mesela e, gittikçe hani buradaki iki S bu iki P niye böyle? E çünkü farklı enerji seviyesinde atom orbitallerinin şekilleri de farklıdır. E, efendim aynı seviyedeki farklı tür orbitallerin enerjisi sizce aynı mıdır? Aynı enerji seviyesinde yer alan atom orbitallerinin enerjileri çekirdeğe olan uzaklıklarına ve şekilleri e, şunu biraz küçültürsek gelir. Heh. Larına bağlı olarak değişiklik gösterir. Aynı enerji seviyesinde iki S ve iki P orbitalinde iki P orbital daha yüksek enerjidir. Biz bunu nereden biliyoruz çocuklar? Söyleyin bakayım. Nalan. Ee, bak kitaptan daha fazlasını biliyorsunuz. Nalan'la biliyorsunuz. Nalan. Bakın iki S'nin bunun baş katsayısı kaç? iki. El yazısındaki L'si yani açısal kuantum sayısı sıfır. iki, sıfır daha iki eder. Evet, buna bakalım. iki P'ye bakalım. iki P iki artı bir. O da ne yapar sevgili çocuklar? bir, üç eder. Bakın P S'den daha enerjilidir. Öyleyse e, aynı enerji seviyesindeki S P T ve o atom orbitallerin enerji arasındaki aynı enerji seviyesinde tabii ki F D P S ilişkisi vardır. Yani F orbitalleri daha enerjilidir. Evet, üçüncü soruya bakalım. Üçüncü enerji seviyesinde bulunacak orbitale bağlı enerjilerin düşükten yükseğe doğru sıralayınız. Tabii ki düşüğü üç S, üç P, üç D. Evet. F var mı? Hayır. F dört, dört F vardır. F yoktur. Evet. Şimdi e, gelelim bakalım altıncı soruya. Önermeler atom orbital enerji seviyesinde arttıkça artar. Şimdi geçersiz önerme ekle atom orbitalinin bağlı enerjine dair geçerli ya önermeleri geçiyorum ben. yedi. Orbitallerin bağıl enerji diyagramını kullanarak elektron sayısı altı S orbitaline kadar olan bir atom için orbitallerin sıralamasını düşük enerjiden yükseğe sıralayınız. Evet. bir S say say parayı say parayı say daha da parayı say. Evet. Bu şekilde gidiyoruz. Biz aslında dört P altıya kadar yani otuz altıya kadar sorumluyuz ama hani bunu da yazmışken de bilin yani. Tamam.
Evet. Bir orbital en fazla iki elektron alabilir. Buna göre ilk dört enerji seviyesi için her bir enerji seviyesinde bulunabilecek en fazla elektron sayısını e, belirleyiniz demiş. Birinci enerji seviyesinde ne vardır sevgili çocuklar? Birinci enerji seviyesinde sadece S vardır. S orbitali var. S orbital E, bu en fazla kaç tane elektron alır? İki tane alır. Çünkü bir orbital en fazla iki elektron alabiliyordu. Yani birinci enerji seviyesinde toplam bir orbital vardır. Elektron da sorsaydı iki elektron vardır. Bir orbital var. Tamam. Bir orbital ama elektron da dediği zaman iki e, elektron alabilir dedik. Çünkü bize ne demiş? E, bir orbital en fazla iki elektron alabilir. Buna göre ilk dört enerji seviyesi için her bir enerji seviyesinde bulunabilecek en fazla elektron sayısını belirleyiniz. İkinci enerji seviyesinde iki S ve iki P orbitali bulunur. İkinci enerji seviyesinde toplam dört orbital içerir. Tamam. A, elektronu söylerse, elektronu söylerse e, her bir tanesi iki tane aldığına göre dört orbital, dört kere iki sekiz tane elektron alabilir sevgili çocuklar. Evet. Şimdi gelelim. Ha biz şuradaki soruyu birinci enerji seviyesindeki toplam orbital sayısı. Evet. Bir S var diye iki tane, bir tane de orbital sayısı. İkinci enerji seviyesinde S P var. Toplam dört orbital eder. Üçüncü enerji seviyesi üç S, üç P, üç D. Üçüncü enerji seviyesinde toplam dokuz orbital vardır sevgili çocuklar. Hocam bu niye böyle oldu? Bakınız üç S, üç S, S'lerde sadece bir tane değil mi çocuğum? He. üç P. P'lerde kaç tane? bir, iki, üç tane P X, P Y Z vardı. üç D, üç D'de bakınız beş taneydi. bir, iki, üç, dört, beş tane orbitali vardı D'nin. beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz. Öyleyse toplamda dokuz orbital vardır. Dördüncü enerji seviyesinde dört S, dört P, dört D ve dört F var. Peki S kaç taneydi?
dört S diyelim. S'in bir tane orbital var. dört P yazalım. bir, iki, üç tane var. Efendim dört D diyoruz. D'de kaç tane vardı? D beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. dört F diyelim. dört F. dört F yedi tane vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha şimdi biz toplarsak bunu yedi, on iki, on beş, bir de bu on altı. Toplamda on altı orbitali var. Şimdi orbitalini bitirdikten sonra enerji seviyesi elektronları belirleyelim. Evet. Elektronları belirleyelim. Birinci enerji seviyesinde bir elektron, bir orbital vardı. İki elektron bulunur. İkinci enerji seviyesinde ne vardı? E, dört tane vardı. Peki her bir orbital kaç tane alıyor? İki tane. E, dört tane varsa dört kere iki, sekiz tane bu alır. Üçüncü enerji seviyesinde kaç tane orbitalimiz vardı? dokuz. dokuz orbitalimizi iki ile çarparsak, çünkü her bir orbital iki elektron alıyor. on sekiz elektron alabilir. Değil mi? Dördüncü enerji seviyesinde kaç tane vardı toplamda orbitalimiz? on altı orbitalimiz vardı değil mi? on altı orbital az önce yapmıştık. on altı çarpı iki, o da otuz iki eder. Yani toplamda otuz iki elektron alabilir. Evet.
Evet, anlaşılacağı gibi, yani anlattığımızda anlaşılacağı gibi e, burada S, P, D, F yani e, dört tür e, orbital vardı. E, biz bunlardan işte e, S ile başlayıp daha sonra birde e, P yoktu, ikide de S P var, üçte de e, S P D vardı. Yani sevgili çocuklar, eğer e, buradaki kuantum sayılarını da e, açısal momentum kuantum sayılarında, baş kuantum sayılarında öğrenmiş olursanız bunların e, sıralamalarını rahatlıkla bilirsiniz. Evet, buradaki uyarmış atom iyon değildir. Bu sınavlarda veya A Y T sınavlarında da var. Çünkü a, bu daha önce on birinci sınıf konusuydu. Burada dikkat edeceğiz. Görüldüğü gibi konu bu kadar basit. Yeter ki üzerine biraz detaylı düşün, sıkı çalışın. Olacak her şey. Hadi bakalım. Sınav